Bursa Kabak Sanat Galerisi Tahtakale Çarşısı'nda, heykelde, Tahtakale Çarşısı içerisindeki pazar yerinde bulunan bir dükkan. Biz enerji sektöründe çalışırken böyle bir sanat galerisinin satılık olduğunu duyunca 5 yıl önce buraya devren alıp sektörün yanında da enerjinin yanında da bir sanatla uğraşmaya karar verdik. Bu sanatın Bursa'da başka bir dükkanın olmaması bizim için daha çok tercih edilebilir bir sanat dalı oldu. Bu iş diğer işimizin yanında, enerji sektörünün yanında bizi dinlendiriyor. Buraya bir ticari faaliyet alanı olarak görmüyoruz. Daha çok kafa dinleyecek, biraz daha sektördeki işlerimizin yanında çalışacağımız bir yan iş olarak, hobi olarak görüyoruz. Su kabağı çok nadir bir bitki fakat ben Bursa'nın yerlisiyim, Orhan Gaziliyim. Biz çocukken köyde üzümleri kaynatmak için su kabaklarından kepçeler kullanırdık. Bizim önceden gelen bir su kabağı bilgimiz vardı. Bunu görünce, bundan bir sanat icra edildiğini görünce çok hoşumuza gitti ve dikkatimizi çekti. İstediğimiz insanların yapmadığı farklı bir dalda çalışmak her zaman. Enerji sektöründe çalışmamızın sebebi de bu. Öyle olunca bundan farklı şeyler yapıldığını görünce çok hoşumuza gitti ve ilgimizi çekti. Bununla ilgili yurt dışında bununla ilgili çalışan kişilerde görüşmeler yapıp bununla ilgili bilgiler aldık ve devam eden bir dükkandı zaten. 12 yıllık bir mazisi var bu dükkanın. 7 yıldır zaten devam ediyordu. Son 5 yılda da biz teknolojisini biraz daha geliştirip insanlara bu konu hakkında eğitimler ve yönlendirmeler yapmaya başladık. Yani biz de diğer işlerimiz yanında sanatla uğraşmayı seviyoruz. Olmayan bir sanatla uğraşmak daha çok bize cazip geliyor. Eli sanata yatkın bir kişinin kolay yapabileceği, bunu yapması için de biraz zaman harcaması gereken bir iş. Yani göründüğü kadar zor bir iş değil, sadece zaman istiyor. Bursa'daki halk eğitim merkezlerinde bununla ilgili kurslar var. Ve bu kurslar üzerinden ürün almaya, malzeme almaya, bilgi sormaya gelenler çok fazla oluyor. Bunun dışında özel ders almaya gelenler oluyor. Yani kişisine göre, şimdi bunda bizim belirlediğimiz 3 seviye var. Bir temel seviye, orta seviye ve profesyonel seviye olarak. Hangi seviyede eğitim almak istiyorlar o seviyeye kadar her gün bir seviye vererek o seviyeye kadar eğitim verebiliyoruz. Ama temel seviyede eğitim alan bir kişi kendi lambasını yapma seviyesine geliyor. Eğer eli yatkınsa temel orta seviyeden sonra da satılacak bir ürün yapması çok normal oluyor. Su kabağı tarımsal bir ürün olduğu için en büyük sıkıntı su kabağının bulunması olmaya başladı son yıllarda. O yüzden biz bu yıl kendi kabağımızı kendimiz yetiştirdik. Ziraat mühendisi olmamızın, yüksek mühendis olmamızın avantajıyla Yakın bölgede, Kestel bölgesinde bir dönüm kadar bir arazi kiraladık ve burada su kabağını kendimiz yetiştirdik. Kendi tohumlarımızdan, kendi fidemizi oluşturduk. Kendi fidelerimizden kendi kabağımızı yetiştirdik. Biz bununla ilgili en eski dükkanız. Bununla ilgili farklı yerler açıldı fakat ticari amaçlı sadece bununla ilgili para kazanmak istendiğinde bu insanları tatmin etmeyebilir. Buna biraz gönül vermek gerekiyor bu sanata. Bizim de diğer işimizin yanında bunu ek iş olarak bir sanat olduğunu dikkat ederek yaptığımız için bu işi butik tutuyoruz. İnsanlara daha çok faydalı olmak istiyoruz. Çünkü insanlar zaten normal hayatlarında yeteri kadar maliyetleri var.
Bu işte sadece aldıkları malzemelere ödedikleri para karşılığında destek ihtiyaçları oluyor. Biz bu dükkanda çalışırken her şeyin para olmadığını insanlara söyleyerek başlıyoruz. Ticari olarak çok yaşaması biraz zor oluyor dükkanların bununla ilgili. Sadece bununla ilgili çalıştıkları için. Kızım ve oğlumla birlikte burada beraber çalışıyoruz. Oyuncak, ya ahşap oyuncak yaptığımız ahşap oyuncakların bir kısmının montajını oğlum yapıyor. Kabaklarla ilgili boyama olsun, ondan sonra ahşaplarla ilgili boyama olsun, farklı küçük işlerde kızım yapıyor. Burada beraber bir aktivite yapmamız çok daha güzel oluyor. Bursa'nın çok eski tarihi su kabağı. Çanakkale Savaşı'nda Bursalı askerler su kabaklarının içinde barut saklarlarmış ve barutlar kullanılırken çok daha kuru ve sağlam ses çıkarmış. O yüzden Çanakkale'deki Bursalı askerler susakçı derlermiş. Yani bizim tarihimiz su kabağında çok çok eski. Belediyelerin tarihi vizyonuna alınması çok güzel olacaktır. Tarihi gezilerde bu şekilde değerlerin değerlendirilmesi çok güzel olacaktır. Bununla ilgili insanlara böyle bir hobinin olması ve böyle bir hobide insanın dinlenmesi gerektiğini anlatılması çok güzel olacaktır. Yani insanlar aslında yoruldukları zaman, bunaldıkları zaman iş stresinden kafalarını dinlemek için kafelere gitmek yerine böyle bir şeyle uğraşması gerektiğini bilmiyorlar. Bunu bize çok üst düzey yöneticiler geliyor ve bununla ilgili bizden ders alıyorlar. Ders aldığı zaman bu işi yaparken bununla kafa dinlendirdiğini, daha çok işe odaklandığını ve daha verimli olduğunu söylüyorlar. Hatta halk eğitim merkezlerine bakıyoruz ki çoğu hasta olan yaşlılar su kabağı işlemesi yaptığı zaman daha çok morallerinin yüksek olduğunu söylüyorlar. Aslında bu bir terapi. Bu bir insanın kendine baş başa kaldığı, bir şeyler yaptığını ve yaptığı şeyi gördüğü zaman sevindiği bir şey. İnsanların kendine zaman ayıracağı bir dal. Bunun farkındalığını insanlara anlatmamız ve göstermemiz gerekiyor.
Bu sene yetiştirdiğimiz kabaklardan biri bu. Şimdi su kabağındaki önemli olan şey kabağın dış kısmı ve temizliği olduğu için biz kabakları yeşilken dışlarını soyma işlemi yapıyoruz. Bu işlem herkes tarafından bilinen bir işlem değil. Bu kabaklar yeşilken soyulduğunda böyle temiz bir formu oluyor ve kararma yapmıyor. Böyle kararma yapmadığı için de kuruduktan sonra çok daha güzel boyanabiliyor, tasarım yapılabiliyor ve daha kolay ve daha gösterişli bir hal alıyor. O yüzden biz su kabaklarını yeşilken bu şekilde soyma işlemi yapıyoruz. Bu su kabaklarının dışarındaki ince kabuğu çıktığı zaman alttaki güzel olan kalın kabuğu çok daha güzel ortaya çıkıyor ve daha hızlı kuruyor. Biz bu kabaklarını böyle soyarak, bunu çok kimse bilmez ve genelde bize sordukları bu. Yani soyduğumuz kabaklara şuna dikkat ediyoruz. Kabağın kendi sesi sert olması gerekiyor ve soyduğumuz zaman alt yüzeyinin bıçak batmaması gerekiyor. O yüzden biz burada yaptığımız soyma işleminde bu şekilde kabağın tamamını soyuyoruz. Bu şekilde soyduğumuz ve kuruttuğumuz su kabaklarını istediğimiz formda çiziyoruz ve kesiyoruz. Kestiğimiz zaman ilk yaptığımız iş içinin temizlenmesi, daha sonra da delme işlemi. Daha önce başladığımız bir kabakta size delme işlemini göstermek istiyorum. Çizdiğimiz desenler üzerinde delme işlemi yapıyoruz. Deldiğimiz bu delikler bizim ışık deliği dediğimiz delikler. İlk önce yaptığımız tasarıma uygun olarak delikleri deliyoruz. Daha sonra da büyük olanlardaki boncuk deliklerini deleceğiz ki ışık deliklerinden sonra boncuklama yapacağız. Deldiğimiz bu deliklerden, ışık deliklerinden sonra deldiğimiz boncuk deliklerine, tasarımımıza göre boncuk deliklerine istediğimiz boncukları koyuyoruz. Işığı verenler bu boncuklar, rengarenkli verenler. Bu boncuklar farklı farklı renklerde 4, 6 ve 8 milim olarak bulunuyor. Daha sonra şöyle içinde göstereyim. Daha sonra bunun üstü verniklenerek parlak bir yüzey elde ediyoruz. Ve bu şekilde bunu artık bozulmadan yıllarca kullanabilecek bir form elde ediyoruz. Daha önce delip hazırladığımız bu şekilde olan kabağımız Bu şekilde bulunan metal apliklerimizde kullanılıyor. Apliklerimizi bu şekilde takarak içerisine taktığımız ampullerle ile bir form elde ediyoruz ve bu yandığı zaman bu şekilde bir ışık veriyor olacak. Bu da tamamen istenilen tasarıma veya yapılan tasarıma göre konulan renk boncuklarına göre de bir görüntü elde ediliyor.